Çerkezleri Kasimiler ve Fikariler olmak üzere ikiye ayrılırlar. Bunları beyazlar ve kırmızılar da denir. Bu Bizanslarda çok meşhur yeşiller ve maviler kavgası gibi. Ve onlar Osmanlı valisi orada olmak kaydıyla Mısır'ı yeniden yönetmeye başladılar. Yani ve bu iki hane aslında çok farklı Çerkez gruplarının intisap ettiği iki hizip, parti gibi diyelim. Askeri gücü de olan. Bunlar yaklaşık olarak 1517'den başlar aralarındaki mücadele 1700'lere kadar aralarında mücadele ederler ve Zülfikari Hanesi, biraz resimleri ileri alabilir miyiz? Zülfikari, böyle askeri üniformalı bir hane var orada, bir grup var. 1700'lerde Zülfikari Hanesi, bu Çerkez grubudur. Mısır'ın tamamının yönetimini ele geçirir ve işte Kavalalı'yla mücadele eden, burada durabiliriz. Bu son Çerkez Sultanı, Çerkezlerin Kanşavur dediği Kansu Gavri'dir. Bunun başındaki taç Zülfikar tacıdır. Kur'an'da geçer biliyorsunuz. Zülfikar <clears throat> çok harikulade bir karakter olarak Kur'an'da geçer. İslam'ın muhafızı ve koruyucusu sultanı olduğu için bu Zülfikar tacını kullanır Çerkez sultanları. Bu solda 1500 zannedersem 15'te yapılmış bir resim. Son Çerkez Sultanı Venedik elçilerini karşılıyor. İtalyan bir ressam tarafından yapılmış. Devam edebilir miyiz?
Hocam ilk günden 1700'lere kadar sadece iki fraksiyon olarak mı gelmiş? Farklı fraksiyonlara hiç bölünmemiş mi?
Yok.
Ya çünkü yani Osmanlı dönemi sonrası
Bu Osmanlı sonrası dönem. Osmanlı sonrası dönem Mısır Çerkezleri iki gruba ayrılır.
ya genelde gruba ayrılır, ardından da farklı fraksiyonlara şey yapar ama
Birinci gruba Kasım. Tabii. Sonradan bunlar kendi içinden daha büyük haneler çıkıyor. Mesela Kazdağlı 1750'de Zülfikari Hizbi bütün Mısır'ı alır. Onun içinden Kazdağlı hanesi çıkar. Mesela Napolyon'la savaşanlar onlardır. Kavalalı'yla savaşanlar onlardır. Ve 1800'lere gelinde başka haneler de çıkıyor. Ama aslında bu iki ana hizbin çocuklarıdır. Yani ittifak yaptıkları. Burası Kahire. Soldaki büyük resim 1517'de Osmanlı ordusu ile Çerkez ordusunun Kahire kapısındaki savaşları. Yani gücü yok. Dolayısıyla suikast düzenliyor. 500 tane Çerkez Bey'ini kalede öldürüyor. Bir kısmı evet yemeğe davet ediyor ve yani bu çok onurlu bir davranış değil.
sanırım davet ediyor. Ya yemek davetiyle birlikte.
Ama Kavalalı'nın Mısır modernleşmesinde çok büyük bir yeri var. Zaten hemen sonra diğer Çerkez grupları Kavalalı ile akrabalık oluşturuyorlar. Bu arada bu saldırıya uğrayan Çerkezler Libya'da Misrata kentini kuruyor. Bir kısmı da Sudan'ı domine ediyorlar. Orada da bir çok çalışılmamış Mısır Çerkezleri şey. Hatta bu Ömer el-Beşir var son.
Evet.
Onda o kandan gelen bir damar var.
Bu 1811 katliamı biz normalde bundan sonra Mısır Çerkezlerinin yok olduğunu zannediyoruz ama öyle bir şey yok. Orada devam ediyor yani o şeye kadar 1900.
Ama bir anlamda etkisi kırılıyor.
Evet, kırılıyor. Artık bir <clears throat> ne diyelim ona, konsensüsle yönetiliyor Mısır. Kavalalı bir aktör, Mısır Çerkez Beyleri bir aktör, Osmanlı ve Türkler bir aktör. Bu aşağıdaki soldaki kişi Barudi. Barudi Arap şiirinin, modern Arap şiirinin kurucularından, Memlük Çerkezlerinden çok müthiş bir kalemi var. Çok harika şiirleri var. Bu sağdaki Urabi Paşa'dır. Abdülhamit döneminde Mısır'daki Çerkezlerle, yani artık 1880-90'lara doğru Arap milliyetçileriyle Mısır Çerkezleri, Mısır kim yönetecek kavgası oluşuyor ve burada Urabi Paşa İngilizler destekliyor, Abdülhamit Mısır Çerkezlerini destekliyor. Bir dizi şeyden sonra Abdülhamit Mısır Çerkezlerini, paşalarını İstanbul'a getirtiyor. İşte geri kalan Çerkezlerden birisi bu Urabi Paşa'yı destekliyor. Arap Hizbi'ni destekliyor. Aslında Memlük Çerkez ama öyle de bir durum da var yani. Ve maalesef Çerkezler Mısır yönetimini kaybettikten sonra İngilizler Mısır'ı işgal ediyor. Yani böyle bir durum var. Çünkü Araplar son 1000 yıldır Mısır'ı hiç yönetmedikleri için yönetim tecrübeleri yok. Başarısız oluyorlar. Böyle bir tarihi durum. İşte tam bu dönemde bu çatışma olduğunda devam edebilir miyiz hocam? Tamam. İkinci metne geçelim. Biz asıl konumuza geçelim.
Hocam yavaş yavaş toparlayalım istersen çünkü bir 5 dakikamız var.
Evet. Kaç dakikamız kaldı? Tamam.
Toparlayalım yavaş yavaş.
Toparlayalım. Tam bu dönemde Mısır Çerkezlerinden El Çerkez El Baj diye birisi Berkuk'un köken mitolojisini yazıyor. Bu köken mitolojisi arkadaşlar Türk kültüründeki Oğuzname'nin, İran kültüründeki Şehname'nin çok benzeridir. Tamam. Bu köken mitolojisinin ilk yazan Berkuk tahta çıktığında Endülüs'ten gelen İbn Haldun'dur. İbn Haldun bunu yazar. Sonra El Ayni ve Tağrıberdi yazar.